Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte kanalımızın eski abonelerinden Ozan arkadaşımız ya, bana TikTok'tan olan abi demişti, kanal açtım, VS atar mısın, içerik olsun. Ben de kabul ettim arkadaşlar. Bir içerik videosu alalım. Onun kanalına da atacağız. Kendi kanalıma da atacağım. Kanalın ismini önce aşağıda sabitleyeceğim arkadaşlar. Ben hemen bir hazır vereyim. Kendisine şey yapmayalım, bekletmeyelim. Yani bakalım nasıl maç olacak. Merak ediyorum kendisinin oynayış tarzını, oyun tarzını ve hızlı bir şekilde o da sağ olsun başlattı. Bakalım ya nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar 300 aboneye geçmişiz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani inşallah sizlerle birlikte nice 300, nice 300'lere, nice binlere, nice 10 binlere diyelim. Şimdilik hedefimiz 500 abone arkadaşlar. Umarım en kısa sürede 500 abone oluruz. Bu videoda bir Ozan arkadaşımız için bir 20 like gelirse çok sevinirim. Normalde 15 derdim. Bu videoya bir 20 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bakalım kendisi Arjantin model takımını seçmiş. Biz de bakıyoruz, bizim de oyuncular herkesi full yapmış. Bakalım onun kadrosuna. Kadrosu güzel. Benim dizilişin aynısı. Jimmy Vardy'yi çıkartmış. Courtois, Murtois gayet güzel. Hoş bir kadrosu var. Yani kadrosu gayet güzel. Beckham, Kante. Aynı takımdan önce sadece benimki hızlı kontratak, onunki uzun topla kontra. Bakalım inşallah güzel bir maç olur ikimizin de adına. Yani kasmaların donmaların olmamasını istiyorum. Çünkü kasma donma olunca seyir zevki çok kötü oluyor arkadaşlar. Bakalım. Umarım kasma donma olmaz diyelim. Umarım bol gol ve pozisyon maç olur ve umarım iki tarafında kazandığı güzel maç olur deyip maçımıza başlayalım. Şöyle bakalım. Yani acaba nasıl oynuyor diye şimdiden düşünmeye başladım. Simone Inzaghi ile top onda başlıyor. Bakalım bizi zorlayacak mı? Yenebilir bizi. Başladık ilk vuruş ondan göre Firmino, Jamie Vardy, Kante, Van Buyten'le sakin oynuyor. Tamam. Çok sakin oynuyor. Tamam. Tamam. Firmino çok güzel geldi Gullit. Şöyle görsem ortayı. Göremedim. Griezmann. Çok güzel. Dik dik topu hiç gerek yok. Konust. Tamam. Oho, Van Buyten. Çok güzel dikti. Tamam. Cannavaro. Oo, çok kötü. Roberto Firmino. Ama alamadık topu. Kante. Xavi Simons. Güzel ver arkadaşlar. Jimmy Vardy. Tamam, hızlı şekilde çıkalım. Tamam, Rummenigge. Aşağı görsem. Tamam. Oyunu soğuttuk bir tık. Gullit. Verdik pası. Hones. Gullit. Gullit to Hones. Rodri, Pedri. Şöyle bir çift vuruş. Çok güzel çektik. Ah be. İlk şut bizden geldi. Güzel de bir şut oldu. Bakalım şu tarafa atarsa çok güzel olur. Courtois hala dikti. İndirir miyiz? İndiremedik. Beckham. Beckham'ın da çok güzel pasları var arkadaşlar. Benim henüz kadromda Beckham yok. Şöyle atsam. Van Buyten çok sağlam.
Suarez. Şöyle döndürsek. Döndürmedi. Çok güzel. Jimmy Vardy. Tamam, Cannavaro ile çok güzel. Havadan oynadım. Fletcher. Şöyle onda kaldı. Xavi Simons çok güzel gelecek. Çok güzel de geliyor. Jimmy Vardy. Jimmy Vardy. Jimmy Vardy. Çok kötü. Sol ayakla çok güzel geldi aslında. Jimmy Vardy'nin solu pek yok galiba. O da güzel geldi. Dikelim topu. Bakalım indirebilecek miyiz? Rummenigge indirir mi? İndirdi. Tamam. Bizde kalır mı? Kaldı. Şöyle yapsam. Fletcher. Boyundan kazanamadı. Ben Fletcher boyundan kazandı diyordum. Hadi. Çok güzel. Şöyle yapsak Luis Suarez mükemmel bir gol. Luis Suarez 1-0 öndeyiz. Golü geçmese çok güzel olur diyecektim. Kendisi golü geçti. Ya pek de haberleşemedik aslında. TikTok üzerinden konuşuyorduk sadece. Bu da yazamadı, ulaşamadı bir şekilde bana. Yorumlardan ancak konuşabildik. Jim Vardy ile geldi. Vardy. Tamam. Cannavaro. Cannavaro. Çok güzel. Her zamanki gibi modunda. Oraya kapatacak. Tamam. Aşağı Gullit'i gördüm. Yukarı gördüm. Bir daha gördüm. Bir daha. Çok hızlı oynuyoruz. Ah be. Oynayamadık. Tamam, Xavi Simons. Bir daha gelecek. Tehlikeli şekilde. Cannavaro. Tamam. Gullit'le şöyle bassam. Tamam. Cannavaro. Tamam, bizde kaldı. Tamam, Fletcher. Şöyle görsem. Şöyle gördüm. Ah be, o paslar gibi geçti. Tamam, uzun oynadı. Bastoni. Tamam. Bastoni çok iyisin her zamanki gibi. Şöyle versek. Suarez. Suarez. Ah be, Kante. Kante'nin bu kartı. Çok iyi arkadaşlar. Vieira. Ah be. Alsak bomba deneyeceğiz. Çekelim arkadaşlar stoperi. Defans hattınız oldukça çekin. Xavi Simons çok güzel kontrol. Çok güzel çekti. Xavi Simons. Verdi Roberto Firmino'ya. Çok hızlı top. Çok güzel kontroldü Xavi Simons'tan. Bakalım Rummenigge indirir miyiz topu? İndirdik. Tamam. Ah be. Alır mıyız? Berkaç yapabilir. Tamam. Bizde kaldı. Çok güzel. Tamam. Rummenigge çok güzel. Rummenigge. Çok yakın geçiyor. Çok yakın geçiyor. Çok yakın geçiyor şutlarımız. Şuraya atarsa çok güzel olur. Bir tık ileri aldı savunmasını. Ya, hücum düzeyini bir tık ileri aldı. Savunmasını demeyelim. Gullit. Çok güzel önümüze kaldı. Ah be. Şöyle bakalım.
Şöyle. Kante. Kante görüyor musunuz arkadaşlar ya bak. Bedava falan veriliyor. Ama harika derken Suarez. Suarez, Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge. 2-0. Golü geçmese çok daha güzel olacak da golleri geçiyor aslında. Sorun değil. 2-0 öne geçtik arkadaşlar. Ben biraz ağırdan oynayacağım. Yani burada amaç eğlence. Birbirimizi zorbalamaya falan gerek yok. Skorları üstün tutarak. Tamam Baresi. Oo çok güzel gördü. Oo. Oo Jimmy Vardy. Orada bir fake atabilirdi aslında. Bak düşünemedi. Orada bir fake atsa zaten bir sakka kaymıştı. Çok güzel temiz vuruş yapabilirdi. Tamam. Beckham'la kullanacak. Beckham çok güzel kullandı. Daniel Van Buyten mi? Tamam Donnarumma'yla aldık. Bir tık oyunu soğutalım. İleri falan gitsin oyuncularımız. Şimdi kullanabiliriz. Tamam indirir mi Rummenigge? Ah be. David Beckham klaslığını konuşturdu. Tamam sakin bakalım görerek oynayalım. En sağ boş. En sağda fazla bir oyuncumuz yoktu. Tamam. Onda kaldı tekrardan. Ali, Jimmy Vardy, Jimmy Vardy, Jimmy Vardy. Vardy ile gidiyor. Çok güzel sıyrıldı. Vardy dengesini kaybetti. Koruyamadı dengesini. Donnarumma ile diktik. Rummenigge. İndiremedik topu. Costacurta. Bastoni. Tamam. Cannavaro. Cannavaro. Çok güzel. Bak. Arkadaşımızın hatasını söyleyeyim. Çok erken basıyor. Çok şey basıyor. Agresif basıyor. Biraz defansı geride tutsa çok güzel olacak. Bunu siz de yapın deneyin arkadaşlar. Çok basmayın. Yani mümkün olduğunca ben yarı otomatik kullanıyorum defans şeyini. Kendim çekiyorum ve yakından takip eti kullanıyorum. Yani bastığınız zaman da arkadaş adımınız bakın. Gördüğünüz gibi ben orada bir arayı mesela bassam çok güzel bir arkadaş yapacak. Bakın çok agresif basıyorsunuz. Gördünüz mü? Ben orada mesela Suarez'e atabilirim mi? Atmadım. Neden ben de bilmiyorum. Uzun oynadı. Fabio Cannavaro. Çek çek süperi. Tamam. Çok güzel üstüne vurdu. Tamam ilk yarı böyle bitti arkadaşlar. İlk yarı 3-0 oldu. Fena oynamadık. Arkadaşımız da fena oynamadı. Bizim alt şutumuz var. 3 isabetli 3 gol zaten. Bakalım ikinci yarıya bir geçelim. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Çevirebilir mi arkadaşlar? Çevirebilir. Bu futbol sonuçta her şey olabilir. Kadrosu gerçekten çok güzel ya. Bence Beckham yerine Beckham'la Xavi Simons'ın yerini değiştirip Beckham yerine Edgar Davids alabilir. Biraz daha domine etsin, daha hızlı olsun. Çünkü Beckham biraz hantal kaçıyor. Biraz sağ kanada aldı Xavi Simons'ı. Beckham dediğim gibi biraz hantal kaçıyor. Ne kadar ortaları ve pasları çok güzel olsa da orta sahanızı yavaşlatır arkadaşlar orkestra şefleri. Bakalım. Tamam. Bir başladık. Tamam. Sağlam paslar.
Ah be, yukarıdan atamadım. Baresi. Çekeceğim savunmayı. Jim Vardy. Tamam, Fletcher. Tamam, bir daha yukarı görsem. Ah be, göremedim. Griezmann. Victor Osimhen. Tamam, kaçırmadık. Görsem. Tamam, çok güzel. Tamam, aşağı Rummenigge'ye doğru. Van Buyten. Van Buyten arkadaşlar. Birebir de izin vereceğini zannetmiyorum kolay kolay. Victor Osimhen'le yükseldi. Griezmann. Tamam, çekelim stoperimizi. Tamam arkadaşlar, zaten atacağı birkaç yer var. Tamam. Şöyle görsem yukarıyı. Yukarıyı gördük. Tamam. Olmadı. Tamam, Cannavaro. Bizim hatamız orada. De Bruyne çok güzel pas görmedi mi? Osimhen. Oo, çok güzel kapattık bu arada orayı. Tamam, aşağı indirer miyiz? İnemedik. Tamam. Tamam. Şöyle görsem Suarez'le gidiyoruz. Ah be, gidemedik. De Bruyne. Olmadı, Vardy. Tamam, tekrar pas atacak. Oraya pas attı. Çok güzel. Honst. Rume. Aldık mı hata? Gelmedi. Messi. Tamam. Tamam. Bizde top. Rummenigge. Bir kaç yaptık. Rummenigge. Rummenigge. Ah be. Alamadık. Tamam, topu dikti. Bir oyuncu değişikliği. Fletcher. Ah be, Griezmann çok güzel araya girdi. Costacurta. Jim Vardy. Oo, orada güzel takip yaptık. Tamam, Fletcher. Baresi. Tamam. Çok güzel. Fake atsam. Oh be. Çok güzel tuttu kalecisi. Courtois'ın bu kartı da çok güzel. Şöyle bakalım arkadaşlar. Oyuncu değişikliğimizi yapalım. Kagawa'yı alacağım. Ofansif orta saha. Kagawa'nın bu kartını çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Suarez kalsın. Cantona'yı alabilirim. Şöyle Rummenigge'yi de forvet alacağım. Nerede Rummenigge? Şuradasın. Böyle oynayacağım. Aslında kalsın ya, Cantona sağ ayakla deneyelim. Bireysel talimatlarda kontrol hedef Cantona diyeceğim. Göbekte bir değişiklik yapmamıza gerek var mı? Gerek yok bir değişiklik yapmamıza. Kagawa'nın hızı kaçtı? 83 müydü? Arkadaşım hazır verdi işte, bekletmeyin. 83'tü aynen. Hızlanması var, neyse. Bakalım. Bu arada arkadaşlar, Ozan arkadaşımızın kanalı açıklamalarda, onun kanalına da abone olup benden selam götürürseniz çok sevinirim. Ona güzel bir abone patlaması yapalım. Zico'yla kullandık. Bakalım gol gelir mi? Fletcher. Fletcher ve 4-0 oldu. Ya dedim ya arkadaşlar, yani kendisi bence gayet iyi bir oyuncu. Gayet de güzel oynuyor. Gayet de şey yapıyor. Bu dizilişe de yeni geçti. Yani ben biliyorum Ozan'ı çünkü bayağıdır yapıyorum. Yaşta benden küçük. Ya bayağıdır da şey yapıyor. Takip ediyor. Sıkı takipçimiz. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Yani o da diziliş değiştirdi. Ondan dolayı arkadaşlar ben bu dizilişte yıllardır oynuyorum. Yani onun da etkisi var tabii ki de.
Ama onun dışında gerçekten çok güzel bir oyuncu. Çok da oyuncuları güzel. Oyuncu dizilimi de çok hoşuma gitti. Osimhen'le bir gol bulabilir miyiz? Bulamadık. Tamam. Kagawa. Aşağı görsek. Tamam. Tamam. Of Kagawa. Kagawa. Kagawa çekemedik be. Tamam. Costacurta'yla alır mıyız? Messi. Tamam verdi. De Bruyne. Mbappe. Vardy. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Osimhen. Ah be. Yazamadı. Çok açtı ayağından Osimhen'in aslında. Yazabilirdi onu. Çok da güzel geldi. Zico'yla uf Cantona şuradan neresem. Cantona. Oradan bomba plase deneyeceğim Zico'yla bakalım. Girer mi? Zico nerede? Abi Zico şey kullanıyor, kafayı yersin. Tamam. Ah be, hızlı çıktı onu yaptık. Tamam. Patrick Vieira. Tamam, çok güzel açtı oyunu. Çok güzel görüyor. Çok güzel görüyor. Çok da güzel top sürüyor aslında. Tamam, şurayı görsem. Şöyle görsem. Ah be, olmadı. Aa çok güzel. Oy çok güzel gördü. Çok güzel geçtik. Kagawa. Çok dibine girdi aslında. Biraz sürüp vurmasını bekledim Kagawa'dan. Bakalım şuralara geldik mi? Tamam. Cannavaro. Maç süresini de büyük ihtimal biraz uzun yaptı. Tamam. Aldık Fletcher. Kagawa. Şöyle görsem Cantona çok güzel kaçtı. Aşağı. Oho bak. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar bak. Tahminlerinizi ona göre yapın. Mesela orada çoğu oyuncu ben pas vereceğini düşünüyorum. Yoksa ya kim niye gitsin ki daha oradan şut çeksin yani. Dua açıdan. Kaleci zaten o köşeyi kapatıyor. Aşağı pas atacağımı düşündü. Düşündüğünü de yaptı ve ben de zaten pas attım. Tamam. Zico çok çok dar, çok. Çok dar. Courtois, Patrick Vieira. Tamam Kagawa. Oy çok güzel çıktı aradan. Hadi be, olmadı. Tamam Fletcher. Orada kaçtı. Kagawa. Zico. Onda kalır mı? Çok kötü vurduk. O nasıl vuruş Melike? Bir de giriyormuş. Bu arada arkadaşlar sizin klasmanlarınız nasıl geçiyor? Birinci klasmana çıktınız mı? Benim bayağı çoğu arkadaşım birinci klasmana çıkmış. Ben daha birinci klasmana çıkamadım maalesef. Ben laglardan dolayı biraz kasmayı saldım gibi. Çok kasıyor çünkü oyun. Şimdi gelmedi Messi. Oo, defans boş. Osimhen yazıldın onu. Jamie Vardy. <laughs> Ya çok büyük şanssızlık orada. Osimhen nasıl kaçırdı Jamie Vardy orada?
Yorulmuş da olabilir aslında. Jim var. Dakika 90 oldu nihayetinde. Çok kaçırıyor çünkü. Ah be. Tamam. Oo, gene kaptırdık topu. Bakalım Jim Vardy ile geliyor. Fake atacağım. Jimmy Vardy ile 4-2 yaptı skoru. <laughs> Gol sevincini de yapıyor. <laughs> Yapsın. Güzel oyundu bu arada. Ben keyif aldım. Bu arada arkadaşlar çok sık böyle vs atamayabilirim. Bazı arkadaşlar yazıyor. TikTok'ta olsun, şeyde olsun, YouTube'da olsun. Ya ben öyle çok müsait olan biri değilim. Özellikle bu zamanlarda çok fazla raporum birikiyor. Raporum derken üniversite öğrencisiyim. Hastanede çalıştığım için raporlarımı falan hazırlamam gerekiyor. Ondan dolayı bu aralar müsait değilim ve sınavlarım da yaklaşıyor, finallerim. Ondan dolayı pek video atamıyorum. Video da atamıyorum. Video sıklığı da biraz azalabilir. Bunun için de üzgünüm. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Çok güzel maçtı. Çok da hoşuma gitti. Yani oynayışı olsun, düşünceler olsun. Gayet de güzeldi. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi aşağı bekliyorum arkadaşlar. Sizin yorum düşünceleriniz nelerdir? Video fikirlerinizi aşağı belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.